Yerçekimi olmasaydı ne olurdu? Merhaba çocuklar. Bugün çok ilginç bir konuyu konuşacağız. Yerçekimi olmasaydı ne olurdu? Önce yerçekiminin ne olduğunu anlayalım. Yerçekimi, dünyanın bizi ve etrafımızdaki her şeyi kendine çekmesini sağlayan görünmez bir kuvvettir. İşte şimdi eğlenceli bir düşünce deneyi yapalım. Eğer yerçekimi bir anda yok olsaydı ne olurdu? Öncelikle hepimiz havalanırdık. Çünkü bizi yere bastıran hiçbir kuvvet olmazdı. Ağaçlar, evler, arabalar, hatta denizler bile havada süzülmeye başlardı. Denizler mi? Evet. Sular gökyüzüne yükselir ve dev su baloncukları oluşurdu. Sonra yemek yemek bile çok zor olurdu. Sandviçinizi elinizde tutmaya çalışırken içindeki peynir, domates ve ekmek havaya uçuşurdu. Kaşıktan çorba içmek mi? Aman dikkat, çorbanız uzaya kaçabilir. Peki ya gezegenimiz? Dünyamızda kendi yörüngesinde kalamazdı ve uzayın derinliklerine doğru savrulurdu. Neyse ki yerçekimi var ve biz güvenle yürüyebiliyoruz. Yerçekimi olmasaydı hayat gerçekten çok farklı olurdu. Neyse ki dünya bizi sıkıca tutuyor ve her şey yerinde kalıyor. Şimdi yerçekimine teşekkür edelim.